Sunucu, spiker olmak veya daha iyi konuşmak istediğini söyleyenlerin buluşma noktası Konumuz Türkçe'den bir kez daha merhaba. Öyle bir tüyo vereceğim ki bunu ancak bu dile çok hakim olan insanlar bilir. Yarın ve hayır kelimesi. Bunları günlük hayatta birçok kişi A'yı uzatarak söylüyor. Yani yarın veya hayır diye söylüyor ki benim bu kulaklarım bunları bu şekilde söyleyen sunucular, spikerler bile <laughs> duydu. Ancak doğrusu A'nın kısa telaffuzu, yani yarın ve hayır şeklinde söylenmesi. Barış Manço'nun çok güzel bir şarkısı var. Hayır, hayır, 100.000 kere hayır diyor. Evet, şarkı için belki böylesi güzel ancak Türkçe açısından A'nın kısası doğru. Hayır.